Arkadaşlar temel eğitim için, yani ilk defa kimlik alabilmek için kursumuza kayıtlarınızı yaptırdıktan sonra önünüzdeki aşamaları tek tek sıralayayım. Kimlik alıncaya kadar hangi aşamalardan geçiyoruz, neler yapıyoruz bir bakalım. Şimdi kaydımızı yaptırdık. İki hafta kursumuzu gördük. İki hafta kurstan sonra deneme sınavını yaptık. Arkasından e, sınav harçlarını yatırdık. Silahlılar üç yüz, silahlılar iki yüz lira T L şeklinde sınav harçlarını yatırdık. Sonra sınav günü geldi. Sınav gününden iki üç gün önce evet hızlandırılmış kurslara katıldınız ve sınava girdiniz. Sınava girdikten on dokuz gün sonra Cuma günü akşam üzeri sınav sonuçları açıklanır. Onu da yine sınav sonuçları, özel güvenlik sınav sonuçları diye internete girip e, Emniyet Genel Müdürlüğü Denetleme Başkanlığı'nın sitesinden de takip edebilirsiniz. Orada T C'nizi yazdıktan sonra girdiğiniz kursun, mesela bu dönem yüz beş temele gireceksiniz. yüz beş temele tıkladıktan sonra T C numaranızı yazdığınızda e, üç şekilde size cevap gelir. Bir, başarısız der. Yani sonuç bölümünde başarısızsınız. İki, silahsız der, silahsız kazanmışsınızdır. Yani silahlı olsanız bile ne silahlı tarafını geçememiş ama silahsız tarafını geçmişsiniz olursunuz. Üç, silahlı diye yazar üçüncüde. O da silahlı olarak kazanmışsınız demektir. Evet. Sonra ne olacak? Aa, işte kazandık biz hocam. Şimdi ne olacak? Efendim biz kazananların sertifikasını basacağız. Emniyet, Emniyet Müdürlüğü'ne bu sertifikaları onaylanmak ve sisteme girilmek üzere göndereceğiz. Yaklaşık bir, bazen iki hafta sürüyor bu imzalama ve sisteme giriş süreci. Sonra size S M S ile bildiriyoruz. Sertifikanızı gelin alın ve de aynı zamanda kimlik başvurunuzu yapalım diye. İşte o zaman sertifikanızı geliyorsunuz, alıyorsunuz. E-Devlet üzerinden de kimlik başvurunuzu yapıyoruz. Kimlik başvurunuzu kendiniz de yapabilirsiniz E-Devlet üzerinden. Ve ondan sonra E-Devlet'e arada bir girip başvurularım diye baktığınızda size güvenlik soruşturmanız devam ediyor da yazabilir. İşte P T T'ye verildi de denebilir. Yani adresinize kimliğiniz gelinceye kadar bekleyeceksiniz. Eğer ki bir e, uzun süre oldu, bir sorun yaşadınız, çok merak ettiyseniz o zaman Antalya Özel Güvenlik e, e, Şube Müdürlüğü'ne giderek oradaki arkadaşlardan bilgi alabilirsiniz. Teşekkür ederim.